Yanındaki yıkılmış tam. Ne zaman yapılmaya başladı bina?
7 aydan beri yapılıyor burası.
Ev miydi?
Evet.
Ne oldu çökme sebebi nedir?
Çökme sebebi burası zaten yığma bir binaydı. Biz bunu mahalle olarak ikaz ettik. Yıkılacağını söyledik. Adam dinlemedi, yapmaya devam etti.
Allah razı olsun. Saat 4.30'da ya uçak düştü ya bomba düştü dedik. Kalktık. 4.40 falan gibi. Çoluğu çocuğu zor çıkardık. Yani ölümden döndük. 4.30'dan ne bir yetkili var, ne bir valilikten gelen var, ne belediyeden gelen var. Hiçbir yer kör oldular, sağır oldular. İnsan canı bu kadar ucuz mu? Bu evler böyle yapılıyor. Niye izin veriyorsunuz? Gözünüz kör mü? Görmüyor musunuz? Niye? Vatandaş burada rezil olmak zorunda değil. Benim evim yok. Çoluğum çocuğum rezil. İnsanların evi yıkılmış. Bir tane duyan yok, bir tane yetkili yok. Allah'tan korkusu olan buraya gelir bize hesap verir. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Daha önceden yapılan iki katlı binanın üzerine kaçak kat yapma sebebiyle binada bir çökme meydana gelmiş. İçerisinde herhangi kimse yok. Dolayısıyla da bir çok şükür can kaybı yok. Bina çökme sebebiyle etraftaki binalarda olası risklere karşı arkadaşlarımız kontrol ediyorlar. Boşaltılması gerekenleri boşaltıyorlar. Onunla ilgili de çöken binayla ilgili de olay zaten adliyeye intikal etti. Yapanla ilgili, efendim söyleyeyim, bu konuda ilgisi olanlarla ilgili o süreçte devam edecek. Çok geçmiş olsun diyor. Allah beterinden saklasın. Bundan da hepimizin çıkartacağı dersler var. Vatandaşlarımıza da geçmiş olsun demek için geldim. Teşekkür ederim.
Tabii ki var. Benim eve giremiyorum şu an. Merdiven yok, komple evin yarısı yok. Dam bütün çatlak. Duvarlar zaten çıtır çıtır görseniz. Yok, çok şükür yok. He. Çocuğu itfaiye indirdi damdan. O 22 yaşında bir oğlum var, onu itfaiye indirdi.